Sayın Orhan Bey, Kocaelispor taraftarıyla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz efendim? Taraftarlar çok süper. Yenilgiye rağmen.
Bir saniye efendim, telefon dondu da. <laughs>
Donacaktı bu hera. Ben konuşuyorum burada. Ha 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 ha. Maç ne olur? Sebat'ı, Sebat'ı yener geliriz. Ondan sonra İsa'yı yeneriz. Helal. Saç, saç, saç Orhan. Saç, saç.
Orhan Bey alamadım.
Alırsın lan, merak etme. <laughs> Peki önümüzdeki Aksabat maçı ve İstanbul Büyükşehir Belediye maçları ne olur efendim sizce? Sizin görüşünüz neler bu konu hakkında? Yeneriz. İstanbul Belediye'de yeneriz biz burada. He?
Safiye senden inanmayamam abi.
Alacak tabii. Alacak tabii parasını. İyi eyvah Orhan abi, herkes seni tanıyor be abi. Baksana be abi, çok ünlüsün. Oo Orhan abi.
Baksana abi seni tanımayan yok ya. Çekiyorum çekiyorum.
Tosba, tosba sonra sokayım onu ben. <laughs>
Hey yabani yabani Yani hey yabani
Peki Jale'ye gidebildiniz doğru mu? Ne? <laughs> Eskişehir üstünden geçmiş onu. Ne yapacağım onu be? Bak şimdi arasını.
yani Yine başıma çöktü karlı dağın dumanı. Yine başıma çökmüş.